Merhaba değerli öğrencilerim, kıymetli gençler. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, sıvı basıncı ilgili konu anlatımımızı tamamlamıştık. Ona ait konu kavrama sorularını birlikte çözeceğiz. Daha önceki bölümlerde biliyorsunuz bunları birleşik yapıyordum, ayırdım. Hem benim ses kontrolüm açısından daha avantajlı olur hem de sizin için ümit ediyorum daha faydalı olur. Değerli arkadaşlar, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Şekildeki kabın tabanına diyor, dikkat edin. Etkeden sıvı basıncının hesaplanabilmesi için bir, iki, üç niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gereklidir diyor. Taban dediği için hemen şuraya bir nokta yerleştiriyorum arkadaşlar. Tabandaki sıvı basıncını bulurken kabın en üst yüzeyindeki sıvı seviyesi bana lazım. O zaman sıvı seviyesini dikkat alarak P eşittir H çarpı D sıvının yoğunluğu çarpı G çekim ivmesini ihmal etmiyoruz. Dolayısıyla hem H hem D hem de G niceliklerine ihtiyacımız oldu. bir, iki ve üç numaralı niceliklerin üçünü de kullandık arkadaşlar. Gördünüz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Bakıyoruz. Şekildeki kapta X sıvısının kabın tabanına yine diyor arkadaşlar. Dikkat edin, yaptığı basınç. Sıvının ağırlığına G demişiz. Sıvının öz kütlesi D, sıvının yüksekliği H ve kabın tabanı, taban alanı da S olarak tanımlanmış. Buna göre hangileriyle, hangisiyle değil de hangileriyle hesaplanabilir diyelim arkadaşlar. Tamam. Tabandakini istiyorsunuz. Dolayısıyla tabandaki sıvı basıncını isterken benim aklıma doğal olarak ilk önce ne geliyor arkadaşlar? Yukarıda yazdık bakın. H çarpı D çarpı G. Dikkat edin. Bu durumda arkadaşlar iki numara kesinlikle kullanabileceğimiz bir durumdur. Ancak burada bir numaraya dikkat edin. G bölü S var. Kabın özellikleriyle ilgili bilgi vermemiz gerekiyor. Onun için renkli bir kalem alıyorum elime. Çok dikkatli olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bu durumda eğer kap tabanına göre düzgünse, yani şu yan duvarları düşeyse, ona şöyle yazıyorum bak. Tabanına göre düzgün bir kap. Eğer böyleyse arkadaşlar, buraya dikkat edin. O zaman buradaki sıvı ağırlığını kullanabiliyoruz. O zaman buradaki sıvı basıncını aynı zamanda G bölü taban alan S olarak alabilirim. Bu halde bir numarayı da doğru kabul ederim arkadaşlar. Anlatımda kullanmıştık. Dikkat edin ama tabana göre düzgün olduğu için. üç numarayı kullanamıyoruz çünkü sonunda S var. H D G varsa bu olmaz arkadaşlar. Onu da ileride göreceğiz. bir numara ve iki numara bizim cevabımız için uygundur diyoruz. üç numaraya geldik arkadaşlar. Dikkatle bakıyorsunuz. Şekildeki kapta X sıvısının yine kabın tabanına Yaptığı basınç, yine basıncı sorguluyoruz. Tabanı işaretleyelim, şöyle belirleyelim. Sıvının ağırlığı G kadar. İsterseniz şuraya hemen G'yi yazalım arkadaşlar. Sıvının yoğunluğu üzerinde belirtilmiş. Yüksekliği H, taban alanı S kadar diyoruz. Yine bir iki üç formüllerinden hangisiyle hesaplanabilir diyor. Hangileriyle diyoruz yine tabii. Ona da dikkat ediyoruz. Bu durumda arkadaşlar yine ilk aklımıza gelen şey kabın şeklinden bağımsız olarak H çarpı D çarpı G diyorum. Olması gereken ikinci madde kesinlikle olmalı diyoruz. Üçüncü madde o zaman olamaz. Ama şimdi renk değiştiriyorum arkadaşlar. Az önce yaptığım uyarıyı burada da yapmak zorundayım. Lütfen dikkat edin. Şimdi gençler, bu kap nasıl gözüküyor? Aslında bunu çizmemiz, belirtmemiz gerekiyor ama şekilden anlıyoruz arkadaşlar bunu. Şekilden anladığımız kadarıyla bu kabın dikkat ederseniz tabanına göre nasıl bir kap? Şöyle çizgilerle gösterdim arkadaşlar. Tabanına göre genişleyen bir kap arkadaşlar. Buna dikkat edin. O zaman sıvının tam tüm ağırlığı tabanın üzerinde değil, doğru mu? O halde bu eşit değildir G bölü S'dir arkadaşlar. S'de şurada taban alanı yazalım. Anlaştık. O zaman birinci maddeyi burada kullanamıyoruz. Dolayısıyla yalnız ikinci madde burada geçerlidir diyoruz. Anlaştık. Çok güzel. O zaman kabın tabanına göre şekli önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. dört numara. Kapta K, L, M noktalarındaki sıvı basınçları P K, P L, P M arasındaki ilişki büyüklük olarak nasıldır? Burada büyüklük demenize gerek yok. Basınç zaten skalerdir arkadaşlar. Basınç sıralamasında büyüklük demesek de olur. Şu noktaların görüntüye göre hizalarını anlamam gerekiyor arkadaşlar. Aslında onu belirtmemiz gerekiyor ama burada görselden yararlanabiliyoruz. Yatay hizalarını gösterdim. Sıvının en üst yüzeyinden uzaklığına bakıyorum arkadaşlar. Basıncı yazarken biliyorsunuz en üst yüzeyden yazıyoruz. Alttan yüksekliği değil de yukarıdan uzaklığı önemli. O zaman sıvı basıncı neydi? H, D, G idi. O zaman doğal olarak arkadaşlar yukarıdan uzaklığı fazla olan M en yüksek basınca sahiptir. Sonra L, sonra da K diyoruz. Melek gibi bir soru gördünüz. Yani hiç de sıkıntıya sokmadı bizi arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyorum. beş numara. Düşey kesiti verilen şekildeki kabın K noktasına etkilenen sıvı basıncının M noktasına etkilenen sıvı basıncına oranı nedir? Arkadaşlar yine yukarıdan uzaklığa bakıyoruz. Düşey uzaklık ama en üst seviyeden. Dolayısıyla K noktasının yukarıdan uzaklığını yedi H, üç H olduğuna göre şuradan uzaklığı arkadaşlar dört H oluyor. Basit ama dikkatli anlatıyorum. Her arkadaşımız için önemli diye düşünüyoruz. O zaman K'nın üstündeki sıvı yüksekliğine bakıyoruz. P K ne kadardır? dört H çarpı D çarpı G. M'ninkine bakıyorum arkadaşlar. yedi H çarpı D çarpı G. Oranladığınız zaman ortak olanları sadeleştirirsiniz. Elinizde ne kalır arkadaşlar? dört bölü yedi kalır. Gördünüz? Çok güzel.
altı numaralı soru biraz daha güzel bir soru arkadaşlar. Daha hoş bir soru. dokuzuncu sınıfı hatırlıyoruz bu soruyu görür görmez. Birbirine karışmayan sıvılarda unutmayın gençler, yoğunluğu büyük olan sıvı altta bulunur. Bunun en güzel örneği nedir diyoruz? Zeytinyağı gibi üste çıkma derler ya. Hani suya zeytinyağı dökerseniz üstte kalır. Peki zeytinyağının üzerine su dökseniz ne olur? Suyu göremezsiniz arkadaşlar. Su zeytinyağını basınç etkisiyle deler ve altına iner. Zeytinyağı yükselmesine rağmen su onun altındadır. Anlaştık mı? Aklınızda dursun. Dolayısıyla bu durumda altta olan sıvı eğer farklıysa bunlar altta olan sıvı daha yoğundur. X Y'den, Y Z'den, X de Z'den yoğundur. O zaman sıralama olarak bakıyorum. D X büyük, D Y büyük, D Z oldu. Bu durumda şunu yapmakta yarar görüyorum. Sizin için kafanız daha rahat etsin diye şöyle yapabiliyoruz. İsteyen değer verebilir. üç D, iki D, D diye değer versem sizin için avantaj olabilir diye düşünüyorum. üç D, Y'ninki iki D, Y'yi iki D aldık, Z'yi D alıyorum. Yine X'i üç D, Y, Z'yi de D olarak yazdınız. Bu durumda arkadaşlar bakın, karışmayan sıvılarda nasıl bir işlem yapıyorduk? P biri yazıyorum önce. Önce kendi sıvısının tabandaki basınçları arıyoruz. Doğru mu? Tabandakileri aradığım için ona dikkat edin. Bunu kaçırmanızı istemiyorum. Şurada da bakın altını çiziyorum. Dolayısıyla karışmayan sıvılarda önce tabana değen ilk sıvıyı alıyorum. Yani üç D H G artı iki D H G oluyor. Birinci kap için bu. İkinci kaba bakıyorum arkadaşlar. İkinci kapta iki D H G artı, yani noktalar yerinde durmuyor görüyorsunuz. D çarpı H G olarak değerlendiriyoruz. P üçe bakıyorum arkadaşlar. Bu sefer üç D H G artı D H G oldu. O zaman arkadaşlar birincisi beş birime denk geldi. beş katsayı itibariyle bakıyorum. İkincisi üç birime, üçüncüsü de dört birime denk geldi. O zaman sıralamayı nasıl yapıyoruz? P bir büyük, P üç büyük, P iki oldu. Anlaştık mı? Gayet güzel. Dikkatli oluyorsunuz. Çok hoş bir soru olarak kabul edebiliriz bunu arkadaşlar. yedi numara. Değerli arkadaşlar, şekildeki kaplarda aynı yükseklikte su bulunmaktadır. Kaplardaki suların tabanlarına uyguladıkları basınçlar P bir, P iki, P üç nasıl sıralanır diyor. Bu durumda arkadaşlar kapların şekli bakın. Birinci kap görsele baktığınız zaman eğer kenarlarında şöyle diklikler varsa ki o niyetle çizilmiş, tabanına göre düzgün diyebilirsiniz. İkinci kap tabanına göre daralan, şu G harfini sileyim arkadaşlar. Küçük bir timing hatası oldu.
Bir sonra yazacağımızı düşünelim. Şimdi arkadaşlar orada size hatırlatmak için yapıyorum. Buna da tabanına göre ne diyorum? Daralan. Buna da tabanına göre genişleyen gözüküyor arkadaşlar. Şekillerden bunu şöyle kenar çizgilerden ifade edebilirsiniz. Bunu özellikle hatırlatıyorum. Bu sorunun çözümünde aslında çok da gerekli mi? Değil. Ama ben yine de sizin için önemli gördüğüm, ileriye dönük bilgilendirmek için anlatıyorum arkadaşlar. Bakın tabanlarını da işaretledim. Şimdi ben sıvı basıncını ele alırken arkadaşlar P eşittir H çarpı D çarpı G olarak yazıyoruz. E dikkatle baktığınız zaman arkadaşlar her üç kapta da tabandaki sıvı basıncını istediğimiz için arkadaşlar ne yapıyoruz bakın. Seviyeler aynı. D'ler aynı, G'ler aynı. O zaman basınçlar eşit olur arkadaşlar. P bir eşittir P iki eşittir P üç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Gördünüz mü? Kabın şekliyle bir alakası olmadı. Ama gün gelir şekliyle alakamız olabilir diyoruz. Az önce yukarıda vardı mesela. Aynı olay burada da var bakın. Öncelikle kabın arkadaşlar şeklini yine bu sefer yazmıyorum üzerlerine. Ama aynı mantıkla bakın kabın tabanına uyguladığı basınçları P bir, P iki, P üç olarak tanımlamışız. Bunlar arasındaki ilişkiyi istiyoruz. Arkadaşlar tabandakini istediği için hemen ben tabanı işaretliyorum şöyle. Dolayısıyla yoğunluklar belli, yükseklikler belliyse taban alanında zaten işimiz yok. Basıncın genel formülünü isterseniz yine yazayım ben sizin için. H çarpı D çarpı G. Bu geneliydi. O zaman P biri nasıl yazıyorsunuz? H çarpı D çarpı G. P ikiyi nasıl yazıyorsunuz? H çarpı iki D çarpı G. P üçü nasıl yazıyorsunuz arkadaşlar? H ortak çarpı bu sefer üç D çarpı G. E doğal olarak sıralama ne olur arkadaşlar? P üç büyük, P iki büyük, P bir oldu. Yani çok sorun çıkarmadı bize, gördünüz mü? Zaten temel basit haliyle düşünmenizi istiyoruz. Tabii ki sert sorularımız olacak. Değerli gençler, hemen bir başka dokuz nolu sorumuza geldik. Şekildeki düşey kesiti verilen kapta K L noktalarındaki sıvı basınçları diyor. Dikkat edin. Noktalar bu sefer bakın sadece taban değil. K üstte bir yerde. P K ve P L bunların oranını istiyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz bu durumda arkadaşlar? P K diyorum. P K eşittir nedir? Hemen en üst seviyeyi işaretliyorum. Dolayısıyla bu durumda şuradan K'nın düşeyden en üst seviyeden uzaklığına bakıyorsunuz. Bir de L'ninkine bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla K'nın yukarıdan uzaklığı ne kadar diyoruz? H çarpı sıvının yoğunluğunu vermemiş, önemli değil. Biz D yazabiliyoruz. Bir tane D yazalım şöyle. D çarpı G.
L'ninkine bakıyorum arkadaşlar. Bu sefer üç H yukarıdan uzaklığı çarpı D çarpı G. Oranladığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Eşittir bir bölü üç olarak karşımıza çıkıyor. Gördünüz mü? Çok güzel. Yani K'nın üstünde sıvı yok diye basınç yoktur demiyorsunuz ki bunu konu anlatımında dikkatli şekilde ele almanızı istemiştik sizden. Devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar on numara bir soru var bakın elimizde. Birbirine karışmayan iki D ve D öz kütleli K L sıvıları düşey kesiti verilen kapta şekildeki gibi dengelidir. X noktasındaki sıvı basıncı P olduğuna göre. Hemen bu bilgiyi ben kenara alıyorum. Bu tür sorularda bakın önce verilen bilgiyi tanımlayalım arkadaşlar. X noktasının üstünde sadece L sıvısı var. Yüksekliği de H kadar, yoğunluğu D kadar çarpı G. Önce bu tanımı yazdık. Sonra P Y'yi arıyorum arkadaşlar bakın. Y'deki toplam sıvı basıncı, yani karışmayan sıvılardaki kuralı uyguluyorsunuz. O zaman Y'de arkadaşlar önce kendi sıvısının basıncını sonra üsttekini ekleyeceksiniz. Bunu unutmayın. O zaman önce kendi sıvısına kadar iki H çarpı iki D çarpı G artı üstünde sıvı yüksekliğine bağlı olarak H çarpı D çarpı G. iki çarpı iki dört, bir daha beş. O zaman P Y ne yaptı arkadaşlar? beş tane H D G yaptı. Dolayısıyla H D G yerine P yazdığınız için cevabın beş P olması gerekiyor. Oldu mu? Gayet güzel. on bir numara arkadaşlar. Bakın şimdi düşey kesiti verilen şekildeki gibi boş bir kap sabit debili M musluğu açılarak tamamen dolduruluyor. Sabit debili demek eşit zamanlarda eşit hacimde sıvı akıtan demektir. Bunu biliyoruz. Daha önce size bununla ilgili küçük bir not düştük arkadaşlar. Kabın tabanındaki sıvı basıncının, dikkat edin, sıvı basıncının zamana göre değişim grafiği nasıldır diyor. Burada şunu belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kabın şekline dikkat edelim. Şurada bir doksan derece çiziyorum arkadaşlar. Bir doksan derece de burada. Yani ilk bölüm, bakın birinci bölüm, alttan yukarı başlıyorum. Birinci bölüm tabanına göre düzgün diye işaretliyorum. İkinci bölüm, dikkat edin, alttan yukarı çıkarken tabanına göre genişleyen bir kap modelidir arkadaşlar. Üçüncü bölüm ise kap içeri doğru bükülmüş sapları, dikkat ederseniz kenarları o zaman tabanına göre daralan bir kap hükmündedir. Bunları yakalamadan soru çözümüne başlamanız doğru olmaz arkadaşlar. Bu üç model kabımızı daha önce sizinle tartışmıştık. Çözümü de yine anlatırken ufaktan bahsedebilirim size. Hemen şuraya bir evet, grafik modeli çiziyorum arkadaşlar sizin için. Bakın tabandaki sıvı basıncı dediği için şuraya bir nokta yerleştireyim. P sıvı.
Zamanı da T ile gösterirsem arkadaşlar P T grafiği arıyorum sizden. Tabii sıvı basıncını yazarken H çarpı D çarpı G. Aslında burada yüksekliğin, çünkü yoğunluk değişmeyecek, doğru mu? Çekim ivmesi de değişmeyecek. Yükseklik nasıl değişiyorsa basınç da öyle değişecek demektir. Bu durumda arkadaşlar yine bir renk kalem alayım elime. Değerli dostlar, bu durumda bakın sıfırdan başlatıyorsunuz. Başta kapta su yok çünkü. Ya da sıvı yok. Şimdi birinci bölümde kap düzgün olduğu için eşit zamanda sıvı yüksekliği eşit artar arkadaşlar. Düzgün artar daha doğrusu. İkinci bölümde kap daraldığı için bonkörce bir artış mı, cimrice bir artış mı olur? Cimrice bir artış olur arkadaşlar. Evet. Üçüncü bölümde kap daraldığı için arkadaşlar bu sefer artış bonkörce olur. Bir önceki bölümden, dersimizden tekrar edebilirsiniz ihtiyaç olursa. Ben olayı hatırlattım size. Tasarımı nasıl yapacağımızı anlaştık mı? Çok güzel. Sevgili gençler, on iki numara. Düşey kesiti verilen e, şekildeki gibi kapta iki V hacminde, dikkat edin, kabın tüm hacmindeki sıvı miktarı iki V kadar arkadaşlar. Kap tabanındaki sıvı basıncı da iki P. Önce bu verilen bilgiyi kullanıyorum bakın. iki P neye eşittir? H çarpı sıvının yoğunluğunu D olarak tanımlayalım. Çünkü sıvının cinsi değişmeyecek. D G. O zaman buradan şunu anlarsınız. H bölü iki çarpı D çarpı G ifadesi P bölü iki olur. Doğru mu? P bölü iki diyorum, özür. P olur arkadaşlar. Yanlış yazmayalım. Sizi uyarırken kendimde hata yapmak durumunda kalmayayım. Evet, gördünüz. Çok güzel. Bu bana lazım olacak şimdi birazdan. Şunu görmenizi istiyoruz. iki V hacminde sıvının arkadaşlar ne diyor bakın, kaptan V hacminde sıvı alınırsa kaptaki kalan sıvının basıncı P cinsinden ne olur? O zaman iki V hacmindeki sıvının arkadaşlar yarısını alacaksınız ama kap nedir arkadaşlar? Burada görselden bakıyoruz. Tabanına göre genişleyen bir kap. Doğru mu? Yani onu şu şekilden şöyle gösterebiliyorum. Yine bu kap şekilleriyle alakamız çok önemli arkadaşlar. Bu durumda renk değiştirmekte yarar görüyorum. Rengimi değiştireyim arkadaşlar. Bakın o zaman kabın sıvının yarısını aldığınız zaman yükseklik olarak arkadaşlar V V böldüğünüzde kap yukarı doğru genişlediği için tam ortası olmayacak burası. Doğru mu? Dolayısıyla buraya H üssü dersek H üssü dediğimiz kısım arkadaşlar ne olur? H'tan küçük ama H bölü ikiden de büyük olur. Görebildiniz mi? Bu durumda basıncı da buna göre yorumluyorum arkadaşlar. Şimdi bakın o zaman P üssü yani son durumdaki basınç. Eğer yükseklik, buradaki formüle dikkat edin şimdi arkadaşlar. Yükseklik H kadar olsaydı basınç iki P olacaktı. Yükseklik H bölü iki olsaydı basınç P kadar olacaktı. Dolayısıyla bu ikisinin arasında bir değer olması gerekir diyoruz. Anlaştık mı? Çok güzel. Çözümü de inşallah düzgün yapmışızdır. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. on üç numara. Bir bölme ile ayrılmış kapta birbirine karışmayan A B sıvıları şekildeki gibi dengededir. Buna göre K L M noktalarındaki sıvı basınçlar arasındaki ilişki nedir? Burada arkadaşlar daha önce uyardık sizi. Dedik ki karışmayan sıvılarda yoğun olan sıvı altta bulunur. Doğru mu? Doğru. O zaman dikkat ederseniz rengine göre baktığımız zaman pembe renkte gözüken sıvı dibe inmiş. Sağ taraf zaten tek sıvı olduğu için problem yok bölmeden dolayı. O zaman şunu yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. D A büyüktür D B. Burada sizin kolay yakalamanız için şunu yapabilirim. Hemen yoğunluklara değer verelim. A sıvısının yoğunluğuna iki D, üsttekine D desem yorumlamam kolay olur. Bakın P, arkadaşlar önce K'yı yazalım isterseniz daha rahat olur. H çarpı D çarpı G, nasıl yazdığımızı da görün istiyorum. P M'yi yazıyorum ikinci olarak. Çünkü tek sıvı ya. Ne kadar oluyor? Yüksekliği iki H çarpı D çarpı G. Şimdi arkadaşlar L'yi yazalım. L'de yazarken önce kendi sıvısını alıyoruz. L noktasına baskı yapan. Dolayısıyla H çarpı iki D çarpı G artı ne var üstünde arkadaşlar? H çarpı D çarpı G. Dikkatle baktığınız zaman L'ninki üç yaptı. M'ninki iki, K'nınki de arkadaşlar bir. Dolayısıyla P L büyüktür. P, P M büyüktür P K oldu. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Evet. Gayet güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. on dört numaralı sorumuza yöneldik. Burada da rengimi yine değiştireyim isterseniz. Şekildeki kap H yüksekliğine kadar suyla, dikkat edin doluyken suyun kabın tabanına yaptığı basınç P'dir. K musluğundan akan suyun, sıvının öz kütlesi dörtmüş arkadaşlar. Hemen üzerine dört gram bölü santimetre küpü yazıyorum. Bunun yoğunluğu da bir gram bölü santimetre küp. Belirtiyorum ki bana işaret, iş olarak yardımcı olsun. Suyla karışabilir niteliktedir. Şimdi kabın burada şekli önemli arkadaşlar. Daha önce üzerinde durduk. Musluk açılıp kabın tümü doldurulduğunda oluşan türdeş karışımın kabın tabanına yaptığı basınç ne olur? Burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Eğer bu kabın tabana göre düzgün bir kap ya da diğerleri ise cevabı farklı olur. O yüzden bu soruda tabanına göre düzgün kap alındığını sorunun çözümünü bildiğim için sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Yani tabanına göre düzgün kap.
Buradan size güzel bir çözüm göstereceğim şimdi. Bir daha karışım bulmakla uğraşmadan arkadaşlar hızlı işlem yapma imkanınız da var. Şunu görüyoruz. Kabın yarısı dolu olduğu için arkadaşlar suyla başlangıçta şunu görebiliyorsunuz bakın. Alt hacimle üst hacim birbirine eşit. Meşhur deveyi hatırlıyorsunuz değil mi dokuzuncu sınıf konularımızdan? Meşhur deve. O zaman kütle, dolayısıyla ağırlık da arkadaşlar M çarpı G idi. Bunları da hatırlıyorsunuz. Kenarda not düşüyorum. Bakın şimdi. Yoğunluğu bir olan sudan V hacminde var. O zaman bunun, bu sıvının suyun ağırlığına G desem dört gram bölü santimetre yoğunluklu sıvıdan da aynı hacimde alırsanız o zaman dolana kadar koyduğunuz için onun ağırlığı da dört G olur. Taban alanı da arkadaşlar A olarak yazalım. Tabanına göre düzgün kapta tabandaki sıvı basıncını arkadaşlar G bölü S'den yazabileceğimizi ifade etmiştik. Doğru mu? İlk durumdaki basınca bakıyorum şimdi. P eşittir. Sadece su olduğu için G bölü A idi. O zaman P üssü diyorum. Sıvıyı dahil ettikten sonra kaptaki toplam sıvı ağırlığı ne oldu? beş G bölü toplam alan, alan değişmedi arkadaşlar. O zaman G bölü A'ya P demişseniz burasının beş P olması kaçınılmazdır. Şunu da yapabilirsiniz. Karışım yoğunluğunu bulup işlem yapsanız hiçbir mahsuru yok arkadaşlar. Ama özellikle bu yöntemi sizinle paylaşmak istedim. Tamam. Çünkü alttaki soruda da bunu kullanacağım. Sevgili gençler, on beş numara güzel bir soru. Bakın boyutları şekildeki gibi olan kapta dört A yüksekliğinde sıvı vardır. Şimdi bu kap arkadaşlar dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizması veya kare prizma da diyebilirsiniz arkadaşlar. Olayı size hatırlatmak için söylüyorum. Kare prizma. Tabanı kare çünkü. Bu durumda arkadaşlar tabanına göre düzgün bir kaptan bahsediyorsunuz. Bu kaptaki sıvının ağırlığına G diyelim. Şimdi kabı yan yatırdığınız zaman yine tabanına göre düzgün bir kap halini alacak. Doğru mu? Şimdi ilk durumdaki taban alan ne kadar arkadaşlar? İsterseniz e, A çarpı A'dan A çarpı A'dan A kare. Dolayısıyla büyük A ile gösterelim. Buradaki taban alan A kadar ilk etapta. Şimdi yatırıldığı zaman bir kenar uzun kenar altı A, kısa kenar A olunca altı A çarpı A'dan bu sefer taban alan altı A olacak. Doğru mu? Peki bu sıvıyı arkadaşlar buraya koyduğunuz zaman sıvının ağırlığı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Seviyede bir değişiklik olacak. Tabii taban değiştiği için arkadaşlar seviye ne yapar? Değişir doğal olarak. Benim şimdi bu seviyeyi bulmakla uğraşmak istemiyorum. İsteyen onunla da uğraşabilir. Yukarıda yaptığım gibi bakın size güzel bir çözüm sunuyorum. İlk durumdaki basınç ne kadar arkadaşlar?
Tabanına göre düzgün kap olduğu için G bölü A kadar. Son durumda P üssü diyorum arkadaşlar. Ne kadar olur? G değişmedi. Sıvının ağırlığı taban alan altı A oldu. Gördünüz. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz G bölü A'ya P demişsiniz. G bölü altı A ne olur? P bölü altı olur arkadaşlar. Bence güzel bir çözüm oldu. Diğer yöntemle de uzun uzun hesapları yapıp bulabilirsiniz. Ona da yaparsanız saygı duyarız. Sorun değil. <clears throat> Evet. on altı numaraya geldik arkadaşlar. Birbirine karışmayan X Y sıvılarının kütle hacim grafiği şekil birdeki gibidir. X Y sıvılarının her birinden kırk metreküp alınarak taban alanı iki metrekare olan şekildeki silindirik, ikideki silindirik kaba konuyor. Silindirik demesi arkadaşlar bakın tabanına göre yine tabanına göre düzgün bir kap demektir. Bu bizim için önemli bir uyarı. İşimiz kolay olacak arkadaşlar. Bu durumda bakın dokuzuncu sınıf konularında yine hatırlıyoruz. Yoğunluk hesaplamasını yapıyoruz. Mesela D X, X'in yoğunluğu ne kadar? Kütle bölü hacimden arkadaşlar yirmi bölü yirmiden birimlere de dikkat ediyorsunuz. bir kilogram bölü metreküp. D Y'ye bakıyorum arkadaşlar. Bu sefer ne oluyor? yirmi bölü kırk. Dolayısıyla sıfır virgül beş kilogram bölü metreküp olduğunu gördünüz. Açık açık yazmak zorunda kalıyorum. İtiraz eden arkadaşlarımız olabiliyor. Bazen arkadaşlarımız soruların çok hızlı çözüldüğünü, bazıları da çok çok yavaş çözdüğümüzü söylüyor. Arkadaşlar bir ortalama tutturmaya çalışıyorum. Yani neticede hepinize göre değerlendirme yapmam mümkün değil. Ee, bir ortak değer yakalamaya çalışıyorum. Ayrıntılı çözmeye de özen gösteriyorum. Bazen de çok hızlı çözüyorum. Ee, sorunun durumuna göre arkadaşlar. O da sizi koşturmak için. Bu da doğal bir durum. Sevgili arkadaşlar, buradan hemen aklımıza tabii sıvı, bu sıvıları kaba doldurduğumuz zaman meşhur deveden hatırlatma yapıyorum. Bakın meşhur deveden yine hatırlatıyoruz. Verilen hacimle yoğunluğu çarparsanız kütlelerini, dolayısıyla ağırlıklarını bulursunuz. Önce X'in kütlesini bulalım arkadaşlar. Hacim kırk metreküp alınmış. bir çarpı kırktan o zaman kırk kilogram eder. Doğru mu? M Y'ye bakıyorum arkadaşlar. <clears throat> kırk metreküp sıfır virgül beş ile çarparsanız yirmi kilogram eder. Ve yoğun olan sıvı kim arkadaşlar? Burada X. X o zaman altta bulunacak. Y üstte bulunacak. Karıştırırsanız da karıştırırsanız sonucu etkilemez. Tabanına göre düzgün kap olduğu için. Bunların ağırlıklarını bulabiliyorsunuz bu durumda. Ne olur? X'in arkadaşlar çekinmesini on verdiğimiz için ağırlığı da ne olarak alıyoruz biliyorsunuz? M çarpı G olarak yazıyoruz. Dolayısıyla bunu da isterseniz renk değişikliği yapayım arkadaşlar ki sizin görmenize yardımcı olsun. Hemen X'in arkadaşlar ağırlığı ne yapar? dört yüz Newton eder.
Y'nin ağırlığı da iki yüz Newton eder. O zaman arkadaşlar tabandaki basıncı istiyorsunuz ya. Toplam ağırlık bölü taban alan, yani altı yüz Newton bölü iki metrekare. O zaman arkadaşlar doğal olarak <clears throat> sonuç ne yaptı arkadaşlar? üç yüz Pascal oldu. Bakın yine nazar değdi, sesim gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Evet. on yedi numara son sorumuz arkadaşlar. Sonda bir basit soru daha soralım istedik. Düşey kesiti şekildeki gibi olan D yoğunluklu H yüksekliğine kadar dolduruluyor. Y sıvıyla H yüksekliğine kadar dolduruluyor. Yan yüzeye etki eden P bir basıncı nelere bağlıdır diyoruz. Yan yüzey arkadaşlar, tabi burada vektör göstermemiz doğru değil aslında. Bir nokta koyalım. Yan yüzeydeki bir basınç. Bu noktanın basıncını arkadaşlar tabi takdir edersiniz sıvının en üst yüzeyinden düşey uzaklığa bağlıdır. Yani şuradan uzaklığa bakıyorsunuz. Tabi H ne kadar fazla ise bu yükseklik de, ona da H bir diyelim isterseniz. H bir de o kadar fazla olur. Dolayısıyla P bir eşittir H bir çarpı D çarpı G'dir. Tabi H bir de H'a bağlı olur diye alabilirsiniz. Çünkü H ne kadar artarsa H bir de artmış olur. S'lerle bir işiniz yok. Yoğunluğa bağlı, çekinmesine bağlı diyebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, tamamlamış olduk çözümlerimizi. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.